Bitmek üzere diyeceğim ama bitmiyor, bitmedi daha. Ee, ya da ne hissedersiniz? İyi hissedeceğinizi düşünün. Ee, anne baba olmanın tadını çıkarın. Ee, bence bir lütuftur söylerim. Ee, beceriler neler diye baktım, istiyorum. Bu çalıştığım ailede ben yaklaşık üç yıl babayı eğitime katamadım.
Bütün engel gruplarında zihinsel, bedensel, otizm tüm engel gruplarına hizmet veriyoruz. beş yüz yirmi beş bin öğrenciye elli beş bin öğretmenimizle hizmet sunuyoruz. Bugüne kadar da bir milyon iki yüz elli bin öğrencimiz bu hizmetlerimizden faydalanıp sosyal hayata katıldı. Özel eğitimin niteliği çalıştayına Sayın Bakanımızın katılması çok önemliydi. Çünkü bakanlığın çok ciddi çalışmaları var. Gerek Milli Eğitim, gerek Aile Bakanlığı engelli bireylere, özel gereksinimli çocuklarımıza yönelik e, yoğun ve erken tanıyla beraber yoğunlaştırılmış eğitimle e, bu kardeşlerimizin çok daha fazla fayda göreceğini düşünüyoruz. Bununla ilgili de bakanlık ciddi bir çalışma içerisinde. Bakanlığımızla yaptığımız görüşmelerde öğretmenlerimizin özlük haklarına yönelik de ciddi çalışmalarımız var. Bizim Sayın Bakanımızdan talebimiz şuydu: eşit kimlik hakkı, yeşil pasaport hakkı ve öğretmenlerimizin o belli çalıştıkları yıldan sonra doğrudan açıktan atama yoluyla öğretmenlerimizin uzun süre çalışanlarının kamuda da istihdam edilip bu tecrübelerini orada da paylaşmaları noktasında. Özel eğitim merkezleri üç bin iki yüz kırk üç kurum oldu. Her yılda artarak devam ediyor. Tabii bu artma nitelik anlamında artmanın önünde ciddi bir engel olmaya başladı. Çünkü kontrolsüz bir büyüme söz konusu. Sayın Bakanımız bu konuda hemen ivedilikle bir yazı yayınlayarak kurum açmaları önce durdurdu. Sonra şimdi yönetmelikle illerde ve ilçelerde açmayı sınırlandırdı. Hatta bu sınırlandırma zaten var olan kurumların yüzde elli bile doluluk oranına ulaşmadığı için neredeyse seksen bir ilde artık hiç kurum açılamayacak. İlçelere ve belli bölgelerde kurumların açılmasına sebep olacak. Bu da eğitime erişilebilirliği artıracak, öğrencinin de nominal değerlerinde fırsat eşitliğine imkan sunacak. Tabii geçmişten günümüze bir milyon iki yüz elli bin kardeşimiz bu hizmetlerden faydalandı dedik. Bunun en önemli ayağında da bu çocuklarımıza imkan ve fırsat verildiğinde neleri başardığını gördük. Bir sürü kardeşimiz yüzmede, bilimde, sanatta, sporda başarı hikayeleri yazdı ve bizi gururlandırdı.